Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 tane hologramlı futbol kartı aldık. Eğer bunlar güzel çıkarsa bir 5 tane daha alacağız. Toplam 10 tane futbol kartımız olacak. O zaman açılıma başlayalım.
Arkadaşlar şimdi birini açtık. Bakalım. Arkadaşlar Uğurcan Çakır çıktı Trabzonspor'dan.
5 yıldız.
Evet. Saul diye biri çıktı arkadaşlar. O da 5 yıldız.
5 yıldız. İspanya.
Bir de C. Pulisic diye biri çıktı.
<laughs>
Chelsea'den 4 yıldız. Bir de T. Meunier çıktı.
Bunun okunuşunu bilmiyorum. O zaman diğerlerini açalım.
Evet, 4 yıldız. Evet. Evet arkadaşlar, bu da ikinci kartımız. Böyle biri.
Henderson mı? Öyle bir okunuşu var.
Evet, Henderson.
Nuno Mendes.
Nuno Mendes.
Oha! <laughs> Ne?
Ronaldo çıktı arkadaşlar. Şu anda ben şok. Ve J. Sancho diye biri çıktı arkadaşlar.
Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo çıktı. Şöyle bütün kartlarımızı gösterelim. Bir tane kart açılıyor şu an. Arkadaşlar şöyle bir böyle çıktı. Bir de şöyle.
Ben şok. Arkadaşlar Tanju Çolak diye biri çıktı.
Hem de imzalı arkadaşlar.
İmzalı arkadaşlar. Nuno Mendes. Yine Ronaldo.
Ne? Yine mi Ronaldo? Bir dakika. Aynı kartlar mı? Evet, aynı kartlar.
Aynı kartlar. Evet. Ay böyle şans yok.
Bir dakika, iki tane Ronaldo nasıl yani?
Tanju Çolak.
İmzalı kart burada arkadaşlar. Bunu da yanlarına koyalım.
Ve son bir kart kaldı.
Eğer yani bir beşli daha alırız bence. Ne diyorsun?
Bence de. Ve açalım mı?
Tamam.
3, 2, 1.
Evet, açalım.
Petar Musa. Petar Musa. Tamam. P. Foden. Zeki Çelik.
Zeki Çelik. O iyi.
Gavi. Güzel.
Bunlar da iyi kartlar. O zaman arkadaşlar 5 tane daha alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Tamam, o zaman 5 tane daha alıp geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bir 5 tane daha aldık geldik. Şimdi bunları açacağız. O zaman devam edelim lütfen. Evet, açalım. Bu Peter Cech 5 yıldız.
Diye biri.
Tamam, iyi. Dur şöyle koyalım.
Tamam. Sıradaki Cengiz Ünder.
Bu da iyi. Türk, tamam. 5 yıldız.
M.
Tamam.
Jole Locatelli diye biri.
De Sterling.
Evet.
Evet, onlar kapatma kapatma, açık dursun. Heh. Görünsün. O zaman hangi?
Sıradaki kartımız.
Aynen, bunu açalım arkadaşlar.
Sırada E. Camavinga diye biri.
Aa, bu da iyi hologram. Neyse tamam, iyi, tamam geçelim. Başka?
Bernardo Silva.
Bernardo Silva. Tamam, harika.
C. Bellingham. Bellingham çıktı.
Aa, harika.
Raphinha diye biri çıktı bir de.
<laughs> Tamam. Sıradaki şunu açalım.
Ha, bunu açalım, tamam.
Evet.
Hemen çıkaralım.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Umarım.
Açamadım türlü. Dur.
Heh.
Heh.
3, 2, 1.
Bir.
Zeki Çelik çıkmıştı yine.
Zeki Çelik çıkmıştı. Ama olsun, yine iyi bir.
Türk. T. J. Tanganga diye biri çıktı.
<laughs> 5, ay 4 yıldız pardon.
Bruno Fernandes çıktı yine.
Aa,
M. Gartinelli diye. Martinelli diye.
Martinelli. Tamam, bunlar da iyiler. Sırada şunu açmak istiyorum.
Tamam. Açıyoruz. Heh. Hazır mıyız?
Evet, hazırız. Evet, açalım.
Şunu da çıkaralım da. Hı. İlk kişi Messi çıktı.
Oha! Ne? Nasıl?
Messi.
İki Ronaldo, bir Messi, harika gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Petar Musa çıkmıştı.
Peter Mus çıkmıştı.
Şunu sana Malen.
Arkadaşlar evet, sonuncusunu açıyoruz.
Sonuncu kartımızı açıyoruz.
Nasıl Messi çıktı ya?
<laughs>
İki Ronaldo, bir Messi çıktı. Harika bir şey.
Haaland çıktı şimdi de.
Aa, çok iyi. Harika.
Sırada Araujo diye biri. Alvaro Morata, Bukayo Saka diye biri çıktı.
5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız. Harika. Saka çıktı. Tamam, harika.
Ve serimizi tamamlamış olduk.
Arkadaşlar. Ve biraz daha alıp hemen geliyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar bir 4 tane daha aldık. Şimdi açalım lütfen. Muslera çıktı arkadaşlar.
Muslera.
Muslera, ama söyleyemedim. Pardon. Şimdi kimler çıktı? Hazard. Böyle bir oluyor.
Çok değişik.
Tamam. Harika.
Muslera.
Muslera çıktı. Harika. 2 Ronaldo, bir Messi, bir Muslera.
Sıradaki
Evet, açalım. Tamam, iyi, iyi, harika.
evet.
Başka Gilberto, Sessegnon ve işte bunlar çıktı arkadaşlar ve
Gilberto C. Nkunku.
<laughs> tamam. Yine aynısı çıktı.
Yine aynı kişiler.
O zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.